Merhabalar. Tanımlama işlemlerine devam ediyorum. Tanımlamalar diyorum. Banka tanımlama. Banka tanımlama. Banka tanımlama bizim anlaştığımız herhangi bir banka var ise, örneğin Akbank, İş Bankası, Halkbank gibi, ben de geliyorum buraya. Yapı Kredi diyorum. Bankası diyorum. Aktif bir banka olduğunu söylüyorum ve kaydediyorum. Buradaki amacımız ödemeleri bu bankalara atmak ve attığımız bankalar üzerinden icmal dökümleri alabilmek amaçtır. Önemli bir ayrıntıdır ve mutlaka bankalarımızı tanımlamamız gerekiyor. Devam ediyorum. Kasa tanımlama. Birden çok kasamız olabilir. Bu kasaları ekleyebiliriz. Eğer hiç yoksa genel diye bir tane kasa atabilirsiniz. Hareketleri farklı kasalarda görmek amaçlı olan bir yapı. Çok kullanıldığını görmedim açıkçası. Tekrar devam ediyorum. Burada şimdi firma bilgilerini düzenle diye bir buton var. Firma bilgilerini düzenle biraz önemli ve ayrıntılı bir şeydir. Örneğin Duru firmasının tabela adı, sözleşmesi, kurucu, şimdi kurucu ad soyad, senetlerde yazılacak isim. Şimdi senetlerimiz nasıl olacak bizim? Belli yapıda biraz satış sırasında göstereceğim bir yapıda olacak. Şimdi orada da isimler yazıyor doğal olarak. Kimi emri, kimin üstüne senetler yazılacaksa genelde bu da kurucu adı oluyor. Bu yazılıyor. Örneğin Ömer MAVZER diyorum buraya. Videoların devamında farkı göreceğiz. Mail adresini yazıyorsunuz. Firma resmi adı, sözleşmelerde geçecek adı. Atıyorum uzman yapı market LTD, ŞTİ vesaire. Bu bizim resmi adımız olsun. Öğrenci sözleşmesi diyorum. Şimdi öğrenci sözleşmesi nedir? Öğrenci sözleşmesi öğrenciye satış yaparken yaptıktan sonra verdiğimiz bir sözleşmedir zaten. Şimdi burası da bütün ayrıntılarını istediğiniz gibi kendi kurumunuza özel yazabilirsiniz. Örneğin bu boş olabilir. Boşken örnek sözleşmeyi eklerseniz size bir örnek sözleşme koyar buraya. Daha başka yerlerde kullanılmış işte temiz güzel bir şey verir. Siz de burada sadece hangi değişiklikleri veya ekleme çıkarmaları yapacaksınız onları okuyup değiştirebilirsiniz. Şu şekilde bir de bunu genişleyebilir rahat okumanız için. Ya da direkt full ekranda yapabilirsiniz.
Şu şekilde rahat rahat okuyup gözlemlemek amaçlı. Şimdi satış ayarları nedir? Satış ayarları, satış sırasında yapılacak indirim. Herhangi biri, bu herhangi birinden kastım hiçbir yetkisi olmayan biri satış yapacağı zaman, yani bir müdür değilse, bir farklı bir kullanıcı grup sadece satışçıysa bunun yüzde kaç indirim yapabileceğini burada belirliyorsunuz. Örneğin 1000 liralık grup için 100 lira indirim yapacaksa maksimum bunu %10 olarak bir değer belirliyorsunuz. Şimdi yetkili satış yapılacak mı? Yetkili satışı bunun bir üstüdür. Örneğin patron işin içindedir, satışları kontrol ediyordur ve bir tane de ekstradan müdür bulundurmuştur. Müdür de örneğin %30'a kadar indirim yapabilir der. Şimdi onu da yetkili diyelim örnek olarak. İşte mail yoluyla iletişim kursun. Şu 30 olsun. %30'a kadar da belli bir yetkiyle indirim yapabilir diyeceğiz. Sınırsız yetkili de atıyorum patron olabilir ya da müdür de olabilir. O da sizden talep geldiğinde yüzde kaç indirim yapabilirsiniz gibi bir hangi grubun yapacağını burada seçerseniz oraya indirim yapar. Şimdi satış sonrası bilgilendirme var mı? Bu da her satıştan sonra satış yapılır yapılmaz onaylandığı anda hangi gruba istiyorsanız ona mail ya da SMS'te bilgilendirme yapar. Buradaki amaç da satış yapıldı işte. Hemen görüyorsunuz kim yapıldı, yüzde yani kaç para liste fiyatıydı, kaça satıldı gibi verileri hemen anında görmek ve müdahale etmek amaçlı. Alınan kredinin etüt sayısına oranı, bu da atıyorum 1000 veya 100 kredi satıldı, 100 ders saati satıldı. Bunun %10'u kadar etüt yapılmasını sınırladıysanız bunu ekliyorsunuz. Yani sınırlamadıysanız zaten bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi satış sırasında öğrenci SMS metni. Şimdi satış yapıldıktan sonra telefonda kontrol etmek amaçlı o an SMS gidiyor. O giden SMS'in ayrıntılarını yazmak amaçlı bu da. Yani nasıl? Bizi seçtiğiniz için teşekkürler. Kayıt belgenizi tekrar kontrol ediniz. Tekrar görüşmek üzere. Gibi metin yazarsanız bu da gider. Yine burada örnek bir tane SMS metni var. Bunu da ekleyebilirsiniz. SMS mail ayarları.
Şimdi şöyle oluyor. Birden çok SMS firması ya da sizin çalıştığınız başka bir SMS firması varsa onun API'lerini bize ulaştırırsanız ona da bir entegrasyon yaparız. Onların verdiği, atıyorum işte Teknomesaj. Teknomesaj adında firmayla anlaştınız. Bunun iletişim bilgilerini verebiliriz. Size bir username verir, password verir. Sonra organization name verir. Bu üç veriyi sadece dolduruyorsunuz. Artık SMS'leri sistem üstünden atabiliyorsunuz. Sonra kurum mail adresi, kurum mail şifresi gibi bilgiler var. Bu da atıyorum Gmail için şu şekilde. <clears throat> Ama Hotmail için dikkat edin şu SMTP'ye. Bu live olur falan böyle. Hani sizin kendi base bir yapınız varsa bir şey at sizin adresiniz .com gibi bir mail adresiniz varsa onun SMTP yapısını, port numaralarını yazmanız gerekiyor. İşte mail SSL'i varsa onu da tıklayacaksınız. Devam ediyorum. Bilgilendirme ayarları. Şimdi bilgilendirme ayarları şu. Avukata gönderilmeyenlerin listesini mail at. Örneğin birine mail atmak istiyorsunuz. Yani daha doğrusu sizin senetleriniz mevcut. Bu senetler sonuçta ödeme tarihleri belli. Ödeme tarihi ayın birinde olan senet eğer ayın 3'ünde hala ödenmeyip ve avukata da gönderilmediyse bu bir sorundur. Bu sorunu da ortadan kaldırmak için belirli istediğiniz mail adresine, ben kendiminkini her zaman gibi yine yazıyorum. Avukata gönderilmeyen listesini mail atı tıklıyorum. Kaç günde bir mail atsın diyorum. 20 günde bir mail atsın ya da işte 7 günde bir mail atsın. Ödeme tarihini kaç gün geçmiş olanları göndersin. 2 aysa 60 gün diyorum. Bu kadar. Onaylaya geliyorum artık. Bütün bu değiştirdiğim verileri onaylamam gerekiyor mu? Evet. Değiştir diyorum ve artık neleri seçtiysem hepsi eklendi. Bu yapıların hepsi düzenli olarak güncelleniyor. Bu yüzden de ufak tefek her baktığınızda farklılıklar olabilir ama her zaman daha iyisi olur, daha kötüsü olmaz. İyi çalışmalar.